Burası benim köyüm. Bozkır'ın ortasında, çıplak dağların arasında, amansız kışı olan, havası sert, insanı mert, ayazlı günlerde güneş gibi insanların doğduğu köy. Burası benim köyüm. Burası yamalı çorapları olan siyah önlüklü çocukların köyü. Burası benim köyüm. Kışın ayazında üşümeyen, yalın ayak gezen, bir koltuğunda dezek, diğerinde kitap dolusu poşette okula giden çocukların köyü. Olanla sevinen, olmayana üzülmeyen, bayram sabahı yeni yamanmış pantolona sevinen çocukların köyü. Burası benim köyüm. Makasla tıraş olan, bulgur pilavını her seferde hiç yememiş gibi yiyen çocukların köyü. Burası benim köyüm. Gençliğin en deli çağları, sevdanın gizliden gizliye yaşandığı ama delicesine hissedilen, her anı eğlenceye çeviren, her eğlenceyi topluma uyarlayan, büyüğü büyük bilip susan, küçüğü koruyan gözeten gençlerin köyü. Burası benim köyüm. Her olayı damardan yaşayan, acıyı tatlıyı bilen, yardımlaşmayı, paylaşmayı seven gençliğin köyü. Burası benim köyüm. Genç kızların ucu işlemeli mendilidir. Ucu yanık mektubudur. Beyaz gelinliktir. Başlarına taktığı taçtır. Yüzlerindeki masumiyettir. Edeptir. Hayadır burası. Burası benim köyüm. Var olanın yok olana var ettiği, yok demenin yok olduğu, acının bölerek yaşandığı, yas evine günlerce yemek götürülen, kalabalık misafirin ağır olmasın diye paylaşıldığı, adam gibi adamların köyü. Burası benim köyüm. Kapısı herkese açık, sofrası daima serili olan, bir lokmanın beşe bölündüğü, beşin bir olduğu, misafir Tanrı'dandır, veren Allah şükür bizdendir diyenlerin köyü. Burası benim köyüm. Fakirin aç yatmadığı, zenginin tok kalmadığı, kavga etmeyen, dargın kalmayan, düşmanlık nedir hele hiç bilmeyen insanların köyü. Burası benim köyüm. Bebeklere beşiktir, göçenlere kabristan, kalanlara yurttur, vatandır, nefestir. Burası benim köyüm.
Burası Çakır'ın köyüdür. Çetinkaya, Kangal, Sivas. Anadolu'dur burası. Vatandır, sevdadır. Burası memleketin ta kendisidir. Burası benim memleketim, benim köyümdür. Burası Türkiye'dir. Türkiye'nin ta kendisidir.